23 Nisan Çarşamba 2025 Burç Yorumları. Bugün Koç burçları için enerjik ve hareketli bir gün olabilir. İçsel motivasyonunuz yüksek olacak ve yeni fırsatlara açık olacaksınız. İş veya sosyal hayatınızdaki yeni projelere başlayabilir, liderlik yeteneklerinizi ön plana çıkarabilirsiniz. Ancak aceleci davranmaktan kaçınmalısınız. Çünkü bazı durumlar daha dikkatli bir yaklaşım gerektirebilir. İlişkiler açısından ise sevdiklerinizle iletişimde daha duyarlı olmalısınız. Kendinizi ifade ederken biraz daha nazik ve sabırlı olmak, olası anlaşmazlıkların önüne geçebilir. Bugün, duygusal anlamda atılım yapabileceğiniz bir gün, bu fırsatı iyi değerlendirin. Unutmayın, karşınızdaki kişilerin hislerine de önem vermek, aradaki bağı güçlendirecektir. Bugün boğa burçları için kararlılık ve sabır ön planda olacak. İş yerinde karşılaşabileceğiniz zorluklar, sizin azminiz sayesinde aşılabilir. İletişim becerilerinizi kullanarak ekip arkadaşlarınızla uyum içinde çalışmak hem projelerinizi hızlandıracak hem de moralinizi yükseltecektir. Aşk hayatında ise sevdiğiniz kişiyle olan iletişiminizi güçlendirmek için güzel bir gün. Duygularınızı açıkça ifade etmekten çekinmeyin. Bu, ilişkinizi daha da derinleştirmenize yardımcı olacak. Finansal konularla ilgili olarak harcamalarınıza dikkat etmelisiniz. Beklenmedik giderlerle karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle bütçenizi gözden geçirmekte fayda var. Uzun vadeli yatırımlar düşünmek ve geleceğinizi planlamak için uygun bir zaman. Genel anlamda, bugün boğalar için karar vermek ve adımlar atmak için cesur olunacak bir gün. İçsel sesinize güvenin ve kendinize inanın. Sevgili ikizler, bugün ruh haliniz oldukça hareketli ve enerjik. Sosyal etkileşimlerinizin artacağı bir gündesiniz. Arkadaşlarınızla veya sevdiklerinizle yapacağınız sohbetlerde kendinizi ifade etme konusunda özgüven kazanabilirsiniz. Yeni fikirler ortaya atmak için harika bir zaman. Ancak dikkat etmeniz gereken bir durum var da. İletişim konusundaki tutkulu tavrınız bazı kişilerle yanlış anlamalara neden olabilir. Duygularınızı açıkça ifade etmekten çekinmeyin ve karşınızdaki kişinin düşüncelerini de dikkate alın. İş yaşamında yenilikçi fikirlerinizi paylaşmak ve projelere katkıda bulunmak için fırsatlar karşınıza çıkabilir. Merakınızı ve yaratıcılığınızı kullanarak iş arkadaşlarınızla işbirliği yapmanız size fayda sağlayacaktır. Bugün öğrenmeye açık olun ve yeniliklere kucak açın. Bugün duygusal dünyanızda derin dalgalanmalar yaşayabilirsiniz. Yengeç. Beşeri ilişkilerde daha hassas ve duyarlı olacağınız bir gündesiniz. Sevdiğiniz kişilerle aranızdaki bağları güçlendirmek için güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Kendinizi ifade ederken sabırlı olun. Aklınızdaki düşünceleri yavaşça dile getirmek anlaşılmanızı kolaylaştıracak. İş hayatında ise ilginizi çeken yeni projeler veya iş fırsatları söz konusu olabilir. Yeni başlangıçlar için cesaret bulduğunuzda bu fırsatların değerlendirilmesi önemli olacak.
Ancak risk almadan önce düşüncelerinizi netleştirmeniz yararınıza olabilir. Aile içinde geçmişten gelen sorunları ele almak için uygun bir zaman. Duygusal yüklerden arınmak ve eski meseleleri masaya yatırmak hem sizin hem de aileniz için iyi bir temizlenme fırsatı sunacak antı. Sevdiklerinizle paylaşacağınız zaman ruhsal huzurunuzu da artıracaktır. Bugün Aslan burçları için enerjinizin yüksek olduğu bir gün. Kendinizi iyi hissetmek ve çevrenizdeki insanları etkilemek için harika bir fırsat var. Özgüveniniz sayesinde öne çıkacak, liderlik özelliklerinizi sergileyeceksiniz. Ancak duygusal ilişkilerde biraz dikkatli olmanız gerekebilir. İletişim sorunları yaşanabilir. Bu yüzden düşüncelerinizi açık bir şekilde ifade etmekten çekinmeyin. Sevdiklerinizle yapacağınız samimi bir konuşma aranızdaki bağı güçlendirebilir. İş hayatında ise yaratıcı fikirlerinizle dikkat çekebilirsiniz. Kolaylıkla yeni projelere imza atabilir ve ekip arkadaşlarınızı motive edebilirsiniz. Ancak aşırı hevesli olmaktan kaçının, zira bazı detaylar gözden kaçabilir. Şans sizinle, fırsatları iyi değerlendirin. Bugün Başak Burcu'nu etkileyen enerjiler, pratik zekanızı ve analitik becerilerinizi ön plana çıkarıyor. Çalışmalarınıza daha fazla odaklanma ve detaylara dikkat etme fırsatınız olacak. Özellikle iş yaşamınızda vermeniz gereken kararlar varsa aklınızı kullanmaktan çekinmeyin. İletişim konusunda ise bugün çevrenizle daha uyumlu bir şekilde iletişim kurabilirsiniz. Duygularınızı açıkça ifade etmek yerine mantığınızla hareket etmeyi tercih edeceksiniz. Bu durum özellikle iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi güçlendirebilir ve ortak projelerde başarılı sonuçlar elde etmenize yardımcı olabilir. Sağlığınıza dikkat etme zamanıdır. Gün içinde fiziksel aktivitelerde bulunmak ve sağlıklı beslenmek kendinizi daha enerjik hissetmenizi sağlayacaktır. Unutmayın, zihniniz ne kadar sağlıklı olursa bedeniniz de o kadar kuvvetli olur. Sonuç olarak bugün kariyer ve iletişim konusunda belirgin ilerlemeler kaydedebilirsiniz. Amaçlarınıza ulaşmak için planlarınızı gözden geçirin ve gerektiğinde yeniliklere açık olun. Bugün terazi burçları için sosyal ilişkiler ön planda artık. Arkadaşlarınızla veya sevdiklerinizle keyifli anlar geçirebilir, yeni bağlantılar kurabilirsiniz. Duygusal dengeyi sağlamak için başkalarının ihtiyaçlarına öncelik tanımak isteyebilirsiniz. İş hayatında ise işbirlikleri ve ortak projelerde ilerleme kaydetmek mümkün. Fikir alışverişlerinde bulunmak için uygun bir zaman, ekip çalışmasının getirdiği sinerjiyle başarılı sonuçlar elde edebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise romantik bir sürpriz bekleyebilirsiniz. Partnerinizle aranızdaki iletişimi güçlendirmek, ilişkinizin derinleşmesine yardımcı olacak. Pontu. Bugün hislerinizi paylaşmaktan çekinmeyin, açık bir iletişim kurmak her şeyin anahtarı. Sağlık açısından stresle başa çıkmak için meditasyon veya gevşeme teknikleri uygulamak iyi gelebilir. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Ruhsal ve bedensel sağlığınızı korumak için dengeyi sağlamaya özen göstermelisiniz. Bugün Akrep Burcu'nun derin hislerine kapılabileceği bir gün.
Duygusal yoğunluğunuz artabilir. Bu da bazı içsel çatışmalara sebep olabilir. Kendinizi anlamsız bir kaygı içinde hissediyorsanız, içsel dünyanıza yönelmek ve meditasyon yapmak iyi bir seçenek olabilir. İletişim konusunda dikkatli olun. Zira yanlış anlaşılmalar gündeme gelebilir. Aile üyeleri veya yakın arkadaşlarınızla yapılan tartışmalar gerilimi artırabilir. Sabırlı kalmaya çalışın ve sevgiyi konuşma dilinizde ön planda tutun. İş hayatında ise heyecan verici fırsatlar kapınızı çalabilir. Doğru anı değerlendirdiğinizde yeni projelerde yer alabilir veya yaratıcı fikirlerinizi paylaşarak dikkat çekebilirsiniz. Kendinize güvenin ve cesur olun. Son olarak, ruhsal dengeyi sağlamak için doğada zaman geçirmek harika bir çözüm olabilir. Bir Akrep burcunun yoğun enerjisini hafifletmek için yürüyüş yapabilir veya açık havada meditasyon edebilirsiniz. Bugün kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bugün Yay burcunun enerjisi oldukça hareketli. İletişim becerilerinizi ön plana çıkaracak fırsatlar sizi bekliyor. Kendinizi daha özgür ifade edecek, hayallerinizi paylaşmaktan çekinmeyeceksiniz. Bu durum çevrenizle ilişkilerinizi güçlendirebilir. Ayrıca spor yapmayı ya da açık havada zaman geçirmeyi unutmayın. Fiziksel aktivite zihinsel enerjinizi artıracak ve ruh halinizi yükseltecek kina. Yeni insanlarla tanışma şansı da elde edebilirsiniz. Bu, sosyal hayatınıza renk katabilir. Maddi konularda ise temkinli olmanızda fayda var da. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak uzun vadede avantaj sağlayacak günde. Genel olarak bugünü harika deneyimler ve yeni fırsatlarla dolu bir gün olarak değerlendirebilirsiniz Ando. Oğlak Burcu için bugün sorumluluklarınızı ön planda tutma zamanı. İş yerinde üstlendiğiniz projeler ve görevler üzerinizde baskı hissetmenize neden olabilir. Ancak disiplinli yaklaşımınız sayesinde bu zorlukların üstesinden geleceksiniz Danı. Özel hayatınızda ise partnerinizle yapacağınız küçük bir sohbet ilişkideki bağlantınızı güçlendirebilir. Kendinizi ifade etme şansını iyi değerlendirin ve içten duygularınızı paylaşmaktan çekinmeyin. Finansal konulara da odaklanmanız gereken bir gün olacak. Yapacağınız harcamaları kontrol altında tutmak uzun vadeli hedeflerinizi destekleyecektir. Bugün geleceğinizi şekillendirmek için önemli adımlar atma fırsatını iyi değerlendirin. Bugün Kova burcunun özgür ruhu ve yenilikçi düşünceleri ön planda olacaktır artık. Arkadaşlarınızla bir araya gelip ilginç fikirler ve projeler üzerinde konuşmak isteyebilirsiniz. Sosyal çevrenizdeki etkileşimler yaratıcılığınızı artıracak ve yeni fırsatlar doğurabilir. Duygusal anlamda ise bazı karmaşık durumlarla karşılaşmanız mümkündür. İçsel huzurunuzu sağlamak adına kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Meditasyon veya bir hobinize vakit ayırmak, ruh halinizi dengelemeye yardımcı olacaktır.
İş hayatında ise sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Yaratıcı çözümlerle öne çıkabilir ve tutulduğunuz hedeflere ulaşmada önemli adımlar atabilirsiniz. Unutmayın, sizin için en önemli şey kendi özgün yolunuzu çizmektir. Bugün balık burçları için duygu dolu bir gün olabilir. İçsel dünyanıza dönebilir ve duygusal derinliklere inme isteği duyabilirsiniz onu. Yaratıcılığınızı artıran ilham verici düşünceler ruh halinizi besleyebilir. İhmal ettiğiniz bir projeyi yeniden ele alabilir ya da sanatsal bir çalışmaya başlayabilirsiniz. Ancak kendinizi aşırı hassas hissedebileceğiniz için etrafınızdakilerin eleştirilerine karşı dikkatli olun. İlişkilerde ise sevdiklerinizle daha derin ve anlamlı sohbetler yapabileceğiniz bir dönemde olabilirsiniz. Duygularınızı açıkça ifade etmek size iyi gelecek. Kendinize zaman ayırmaya ve zihinsel sağlığınızı korumaya özen gösterin. Güneşin etkisiyle daha enerjik hissedebilirsiniz. Bu fırsatı değerlendirerek dışarıda vakit geçirmeyi unutmayın.